Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Emma ba'd. Kıymetli arkadaşlar, Arap dünyasında sarfı bütüncül olarak ele alan eserlerden birini sizlere göstermek istiyorum. Daha sonra da kaldığımız yerden, yani ismi alet konusundan bu kitapta nasıl anlatıldıysa onu sizlerle işlemek istiyorum. Tatbîkus Sarfi Doktor Abdu Erracihi tarafından İskenderiye ve Beyrut üniversitelerinde çalışmış bir hoca, Profesör Doktor Abdu Erracihi tarafından kaleme alınmış bir eser. Bu Arap dünyasında baskısı olan bir eser. Onun için Mısır'da, Lübnan'da, Beyrut'ta baskı yapan bir kitap. Hala da üniversitelerde, Arap dünyasındaki üniversitelerde sarfı bütüncül olarak vermesi bakımından okutulan bir eser. Hoca mukaddimede kitapla ilgili görüşlerini belirttikten sonra onu 1973 Şubat tarihli olarak ön sözünü yazmış. Kitapla ilgili daha başka şeyler de konuşulabilir ama bağlamdan uzaklaşmamak adına bizler ismi alet konusuyla yolumuza devam edelim. Kitabımızın adı Et-Tatbîkus Sarfi, yani uygulamalı sarf bilimi, Arap dilinde kelime kurgularını ve fiil çekimlerini ele alan sarf biliminin uygulamalı hali. Biz daha önceki videolarımızda ismi alete kadar setimizden takip ettirmiştik. Setimizin konularını nazara alacağız ve ismi alet konusuyla bugün yolumuza devam edeceğiz. İsmi alet, ismul aleti huve ismun yuştakku minel fi'li liddilaleti alel aleti. Fiilden türetilen bir isimdir. İsmin alet olmasına delalet eden, ismin alet ve edevat olduğunu gösteren türemiş isimlerdir diye tarif edebiliriz.
Ve huve la yuştakku illa minel fi'li es-sülâsiyyi el-müteaddi. Evet, bu bilgiler önemli bilgiler. İsmi aletler sadece sülasi ve müteaddi olan fiillerden türetilirler. Yani hani 5. ve evet kimi 4. bab fiillerinin lazım olduğunu düşünürsek bu tarz lazım fiillerden gelmez. 1. 2. bab gibi, 3. bab gibi sürekli müteaddi olan fiillerden türetileceğini bize söylüyor. Yani müştak olmaz, türemez, ancak sülasi müteaddi fiillerden türer diyor. Şu durumda gayri sülasilerden de ismi alet düşünmeyiz. وَذَٰلِكَ عَلَى الْاَوْزَانِ الْآتِيَةِ. Bu ismi aletler de gelen vezinlerde olur. Birinci vezin bizim setimizde de anlatılıyor. Mif'alun vezni. Fetahadan miftahun anahtar. Zemara kökünden mizmarun çalgı aleti ve nefesli bir çalgı bu. Mizmar, zurna. Neşaradan minşarun testere gibi. İkinci vezin mif'al vezni. Birinci veznimiz mif'alun vezniydi. Miftahun, mizmarun, minşarun örneklerinde olduğu gibi. İkinci veznimiz mif'alun vezni. Şarata kökünden mişrat, jilet. Saide kökünden mis'ad, asansör. Kassa kökünden mikas, makas anlamına gelir. Tabi kassa fiili mudaaf bir fiil olduğu için miksas diye esasen ismi alete aktarılmalıydı. Ancak harf tekrarı sevilmediği için mikassun şeklinde söylenir. Üçüncü vezin mif'aletün vezni. Satara kökünden mistaratun, cetvel. La'ika kökünden mil'akatun, kaşık. Bera kökünden mibratun, kalemtıraş anlamına gelir. Temelde üç tane klasik vezin olduğunu söyleyebiliriz. Bu klasik vezinler mif'alun, mif'alun ve mif'aletun vezinleri. Ve hunake siyagun uhra Başka vezinler de vardır, sigalar da vardır. Akarraha el muhaddisune. Konuşanların ikrar ettiği, konuşanların bize söylediği, onaylayarak belirttiği başka başka sigalar da vardır. Örnek: failetun, saqiyetun, fa'ulun, saturun, fa'aletun, kessaratun, sellacetun, harrametun örneklerinde olduğu gibi. Tabi failetun, fa'ulun, fa'aletun gibi başka başka sigalar, vezinlerin de olduğunu söylüyoruz. Bunlar klasik dönemde daha çok kullanılmış. Bu vezinler. Üç veznin dışında bunların duyumu, semailiği sağlanmış. Ancak modern dönemde de bu kelimeler hala kullanıma devam ediyor. Kullanılması hala vardır diyoruz. Bu kelimelerin anlamları sâkiyetün, sulayıcı, sulama aleti veya değirmen, satur, satır, kessaratun, fındık kırıcı, sellacetun, buzdolabı, harrametun, zımba ve delgi aleti gibi anlamlara gelir. Ala enne hunake esma'u aletin caet ala gayri hâzihil evzâni şuzûzen. Kimi ismi alet vezinleri vardır. Onlar da bu vezinlerin dışında gelir. Şaz olarak, yani ana mif'alun, mif'alun, mif'aletun vezinlerinden ayrı olarak nadir nadir sayılabilecek vezinlerde gelir. Ve zâlike misil munhul, mukhuletun ve mus'ud kelimelerinde olduğu gibi. Normalde mif'alun, mif'alun, mif'aletune benzemiyor bakın. Munhul, mukhuletun, mus'ud şeklinde söylenmiş. Bu şaz olarak gelen, yani ana vezinlerin dışında nadir olarak gelen kelimelerden munhul elek, mukhuletun sürme kabı, mus'ud enfiye kutusu anlamlarına gelmektedir. ثم إن هناك أسماء آلة ليست لها أفعال فهي أسماء جامدة غير مشتقة. Kimi ismi aletler vardır ki Arap dilinde kullanılan, onların herhangi bir fiili yoktur. Leyset leha ef'al. Onların herhangi bir fiili yoktur. Fehiye esmaun camide. Onlar camid isimlerdir. Gayru müştakkatin, türemiş isimler değillerdir.
Ve hiye la tendabitu tahta kaidetin muayyenetin. Onlar herhangi belirli bir kaide altında zaptolunmazlar, kurallaştırılmazlar. Misil sikkinun, bıçak, seyfun, kılıç, kaddum, keser, fe's, balta, şevketun, günümüzde çatal diye kullanıyoruz. Kalemun, kalem, şissun, olta, rumhun, mızrak, dir'un, zırh kelimeleri yine ismi aletlerden, ancak bunların camit isimler olduğunu söylediğimiz için ve bunların herhangi bir fiili düşünülmediği için bunlar camit ismi aletlerdir. Arap dilinde kullanılan alet isimleridir. O zaman işin özeti, ismi aletler <clears throat> 3 vezindir. Mif'alun, mif'alun ve mif'aletun vezinleri. Tabi fa'iletun, fa'ulun, fa'aletun diye 3 tane Arap dilinde konuşulan modern vezinler de vardır. Şimdi burada tabi hocamızın anlattığı zaman ben hatırlıyorum. 3 tane klasik dönemde kullanılan ismi aletler eskiden beri söylenine geliyordu. Böyle kullanılanlara da biz modern sigalar, yani modern siga alet isimleri diyebiliriz. Bu üç tanesine de klasik dönemde kullanılan alet isimleri diyebiliriz. Modern siga alet isimleri. Şu sigayı kaldıralım buradan. Modern alet isimleri, klasik alet isimleri. Mif'alun, yani mif'alun, mif'alun, mif'aletun vezinleri klasik alet isimleri. Fa'iletun, fa'ulun, fa'aletun gibi vezinler ise modern dönemde kullanılan alet isimleridir deriz. Farkında olmadan kullandığımız bu şekilde alet isimleri çok. Gassaletun, cellayetun, seyyaratun gibi kelimeler aslında modern dönemde kullandığımız hep alet isimlerini gösterir. Tabi fa'ulun, fa'iletun gibi az duyulmuş alet isimleri de vardır diyoruz. Vezin dışı şaz olarak gelen, kural dışı olarak gelen munhul, mukhuletun, mus'ud gibi alet ismi formatında kelimeler yine vardır diyoruz. Bir de Camit isimlerden yaygınlaşan alet isimlerinin varlığını biliyoruz. Onların da örneklerini söyledik. Sikkinun, seyfun, bunlar herhangi bir vezinde söylenmiyor. Kaddum, fe's, şevketun, kalemun, şıssun, rumhun, dir'un gibi. Evet, son olarak bir alıştırma vermiş kitabımız. Burada tabi bizden fil ayatil kerimeti, bu Mutaffifin suresinden bir ayet. Fil ayatil kerimeti sabikati müştakkatun, bir takım müştaklar, türemiş isimler vardır. Beyyin nev'a kullin minha. Bunların çeşitlerini bize beyan edebilir misin diyor. Sonra onların fiillerini söyler misin diyor. Çeşitlerini belirle diyor. Min haythu et-tecerrud ve ziyade. Mücerret ve aldığı ziyade harfler bakımından onların çeşitlerini belirle. Ve sıhhati vel i'tilal. Sahih ve mu'tel olma durumlarını değerlendir. Ve her birinin mastarlarını getir. Evet, görüldüğü üzere çok şey istiyor. Ancak biz öğrendiklerimizi şu setin, yani daha önceki konuları nazara aldığımızda öğrendiğimiz konularla örtüşen bazı lafızları deşifre etmeye çalışalım. Veylun lil mutaffifin. Bakın burada mutaffif kelimesi. Biz bunun ötreli mimle başladığını, mutaffif sondan bir önceki F harfinin kesralı geldiğini biliyoruz. Şu y'nun ona ziyade olarak gelmiş bir harftir. Cemi müzekker salimliği ifade eder. Şu durumda bu kelimenin aslı mutaffiftir. Sondan bir önceki F kesralı bittiği için buna biz ne diyelim arkadaşlar? İsmi fail diyelim. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Biz tabi müştak isimleri esas bulmaya çalışalım. وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Buralarda fiiller var. İktale, yestevfune, kâluhum, vezenuhum, yuhsirune. Bunlar hep mazi ve muzari fiiller. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'ûthûne. Evet. Burada meb'ûth kelimesini değerlendirdiğimizde bunun da ismi mef'ul olduğunu görürüz.
Ba'ase fiilinden türetilmiş ismi mef'uldür. Mef'ulün formatında gelmiş. Liyevmin azim. Buradaki azim kelimesinin de sıfatı müşebbehe olduğunu söyleyelim. Evet. Yevme yekûmun nâsu li rabbil âlemîn. Kella inne kitâbel fuccâr. Fuccar kelimesinin facir kelimesinin çoğulu olduğunu biz biliyoruz. Facir de ismi fail formatındadır. Onun için facir kelimesinin kırık çoğulu fuccarı biz ismi fail olarak değerlendirelim. İsmi faillerin biz çekimini şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Facirun, facirani, facirune, fuccarun ve fuccarun ve fecaratun. Faciratun, faciratani, faciratun ve fevaciru. Şu durumda fuccar ismi faildir. Facir kelimesinin kırık çoğuludur. Evet. Lefi siccin. Bakın buradaki siccin kelimesi fiil vezninde mübalağalı sigayı bize verir. Evet, siccin kelimesine biz mübalağa sigası diyebiliriz. Tabi bizim öğrendiğimiz mübalağa sigalarında bu yoktu. Biz daha çok fa'alun, fa'ulun, fa'ilun, mif'alun vezinlerini görmüştük ama nadirattan da olsa bu fi'ilun vezni de mübalağa sigasını bize verir. Onu da şimdi duymuş olduk. Ve mâ edrâke mâ siccin'de de mübalağa sigası o kelime tekrarlanmış. Kitabun markum. Markum mef'ulun vezninde bize ismi mef'ulü verir. Veylun yevme izin lil mükezzibine. Mükezzib kelimesi de ötreli mimle başlayarak sondan bir öncesinin kesra bitmesiyle bize ismi faili verir. اَلَّذ۪ينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ اِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ اَث۪يمٍ. Burada mu'ted kelimesi. Mu'ted kelimesinin sonunda bir illet harfinin düştüğünü biliyoruz ve buradaki dal harfinin de kesra olduğunu biliyoruz. Ötreli mimle başlayıp sondan bir önceki kesra bitenlere biz ismi fail diyorduk. O zaman mu'tedin kelimesine ismi fail diyelim arkadaşlar.
Efim kelimesi ise sıfatı müşebbehe olsun. Efim kelimesi failun vezninde sıfatı müşebbehe olsun. İzâ tutla aleyhi âyâtunâ kâle esâtîrul evvelîn. Buralarda bizim işlediğimiz müştaklardan yok. Onun için geçiyorum. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûne. Yeksibûne muzari fiil. Onları nahiv açısından değerlendirmek gerekir. Onun için geçiyorum. Kella innehum an rabbihim yevme izin lemahcubune. Burada mahcub kelimesi. Bu da bize ismi mef'ulü verir. Thumma innehum lesalu el cehim. Cehim kelimesi de bize sıfat-ı müşebbeheyi verir. Thumma yuqalu hâzâ kuntum bihi tukezzibûne. Bunlar fiil olduğu için burada müştak isimlerden ancak şimdilik bunları bulduk. Tabi manasına baktığımızda veylun lil mutaffifin, ölçüde ve tartıda hile yapanlara yazıklar olsun. Ellezîne izektâlû alen-nâsi yestevfûne. Onlar insanlar için, evet, ellezîne ki onlar, izektâlû alen-nâsi, insanlara, insanlardan aldıkları zaman. Şimdi evet şuradan iktalu yani kendileri ölçüp alennâsi insanlardan kendileri ölçerek bir şey aldıkları zaman yestevfûne onu tas tamam alıyorlar. Ve izâ kâlûhum ev vezenûhum şayet bir şeyi onlara tarttıkları zaman ev vezenûhum tabi ölçüp tarttıkları zaman yuhsirûne onları hasarete uğratıyorlar, ziyana uğratıyorlar. Ela yazunnu onlar zannetmezler mi ki ulaike onlar ennehum meb'ûthûne diriltilmeyecekler.
Onlar kendilerinin diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Liyevmin azim. Büyük o mahşer günü için diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Yevme yakumun nasu li rabbil alemin. İnsanlar o gün alemlerin Rabbinin huzurunda kıyama durarlar. Kella inne kitabel fuccari lefi siccine. Evet. O gün füccar olanların, yani günahkar olanların kitapları Siccin adlı bir defterde tutuludur. Ve mâ edrâke mâ siccin. Sen Siccin adlı o defterin, amel defterinin ne olduğunu sen bilir misin? Kitabun markum. Evet, o imla edilmiş bir kitaptır. Yazılmış bir kitaptır. Veylun yevme izin lil mukezzibin. Din gününü yalanlayan veya o günü yalanlayan kimselere yazıklar olsun. Ellezine yukezzibune biyevmiddin. Ki onlar din gününü yalanlıyorlar. Ve ma yukezzibu bihi illa kullu mu'tedin efim. Oysa onu mu'tedin efim, günahkar ve haddini aşmış bir kimseden başkası yalanlamaz. İzâ tutla aleyhi âyâtuna, onlara ayetlerimiz okunduğunda kal derler ki esâtirul evvelin, o eskilerin mitleridir veya eskilerin uydurduğu efsane şeylerdir. İnanılası şeyler değil gibi söylüyorlar. Kella bel râne alâ kulûbihim, Allah onların kalplerini paslandırmış ve mühürlemiştir. Mâ kânû yeksibûne, yaptıklarından ötürü. Kella innehum an rabbihim lemahcubûne, onlar Rablerinden yoksun bırakılacaklar, yoksun kalacaklardır. Sümme innehum lesalul cehim, sonra onlar cehim cehennemlerine atılacaklar, sokulacaklardır. Sümme yuqalu, sonra der, denir. Hâzâllezî kuntum bihi tukezzibûn. İşte sizin yalanladığınız şeyler bunlardır diyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar, bizler Mutaffifin suresi, onun ilk ayetlerinin manasını vermeye çalıştık dilimiz döndüğü kadar ve burada müştaklardan bizim işlediğimiz ismi failler, ismi mefuller, sıfatı müşebbeheler ve mübalağa sigaları gibi şeyleri bulduk. Tabi bizim konumuz ismi aletti. Bu ayette ismi alet biz bulamamış olduk.
İsmi fail, ismi mef'ul, ismi zaman ve mekan, ismi merra. Ayetlerdeki geçen fiillerden bunları türetir misin diyor. Onlara şimdilik ihtiyaç duymayalım. Biz ismi aletleri 3 tane klasik bir de modern alet vezinleri olmak üzere örnekleriyle beraber sizlere sunmaya çalıştık. Bir başka derste buluşmak dileğiyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.